Suriye'de şu an mevcut olan savaş başladığı andan itibaren e, Ceylanpınar ilçemiz gerçekten bu savaştan en çok etkilenen yerlerden birisidir. E, Ceylanpınar'ın e, Suriye'nin sınır bölgesi olmasından dolayı orada e, çoğu zaman olaylar meydana geldi. Bundan dolayı e, ulusal, yerel çoğu e, ajanslar oraya muhabirlerini gönderdiler. E, bizler de İlke Haber Ajansı olarak e, orada bulunmaya çalıştık. Orada halkın arasında gezerek Ceylanpınar'ın sorunlarını dile getirmeye çalıştık. Bizler İlke Haber Ajansı olarak e, daha çok günübirlik haber yapmakla beraber e, halkın birebir sorunlarını dinleyerek halkın temsilcileri olan S T K'larla görüşmeyi tercih ettik. Ve e, bu konuda Ceylanpınar'ın halkının içerisinde gezerek onlarla röportajlar gerçekleştirdik. Onlarla araştırma haberleri yaptık. S T K başkanlarıyla görüştük. Onlarla birebir Ceylanpınar'ın sorunlarını, sıkıntılarını dinledik ve bunların e, haber yaparaktan yetkililerin bunlara duymasını sağlamaya çalıştık. Bu Ceylanpınar'ın sorunlarıyla ilgili e, haber yapmaya çalışırken en son e, Gaziantep'te Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı e, Fatma Şahin e, Ceylanpınar ilçesine psikososyal destek verileceğini açıklamıştı. Bizler de İlke Haber Ajansı olarak e, Ceylanpınar ilçemize e, acaba neler yapılacak? Yani bu psikososyal destek programı içerisinde neler var? Bunları öğrenmek için Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü, Şanlıurfa İl Müdürü e, Sayın Murat Demirkol'la biz görüştük. Ve bu görüşmemiz e, sırasında bizler de İlke Haber Ajansı olarak Ceylanpınar'da e, yaptığımız haberleri içeriğini, e, halktan duyduklarımızı, e, sivil toplum kuruluşları başkanlarıyla yaptığımız görüşmeleri, yani halkın taleplerinin neler olduğunu biz, biz e, orada e, il başkan, e, il müdürü Murat Demirkol'a ilettik. Kendisi de bundan e, çok memnuniyet, memnun olduğunu söyledi bize. Aile ve Sosyal Politikalar Şanlıurfa İl Müdürü Murat Demirkol bu kendisine verdiğimiz bilgileri aynısını e, Bakan Fatma Şahin'e iletmiş ve kendisi de e, bunları e, Ceylanpınar'la ilgili hazırlanan raporun içerisine konmasını istemiş. E, İl Müdürümüz Sayın Murat Demirkol bizleri arayarak e, bizim Ceylanpınar'la ilgili yaptığımız haberlerin, röportajların e, Birebir bizden istedi. Bunları da rapora ekleyeceğini söyledi. Bizler de e, bu taleplerini e, yerine getirdik. Ceylanpınar halkının e, yararına olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı da biz bu yaptığımız haberleri, video görüntülerini ve e, sivil toplum kuruluşlarından aldığımız e, o onlardan aldığımız sıkıntıları, e, o taleplerin hepsini bizler e, müdür beye teslim ettik ve kendisi bunları raporun içerisine koyacak ve bunları e, sosyal, Aile ve Sosyal Politikalar e, Bakanı Fatma Şahin'e gönderecek. E, biz İlke Haber Ajansı olarak e, halkımızın sıkıntılarını, mağduriyetini dile getirmek için e, çalışmaya devam ediyoruz.